Hayatta kalmanın daha iyi yolları da var Reyna.
Ay.
O kadar utandım ki. Yazık bana. Bununla nasıl yaşayacağım şimdi?
Yük kalmadı.
Geldim geldim.
Bıçak atıldı. Radiant öldürüldü. Parla. Hedef öldü.
Dolduruyorum. Gizlice bakmak yok. Burası.
Neden olmaz?
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Yakala. Aa, geldiğimi duymadın mı?
Ölümcül mod devrede. Şaka şaka. Ölümcül mod hep devrede zaten. Silahlar hazırda, parmaklar tetikte. Kısıtlanıyor.
Ha var mı?
Düşman düştü.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Spike burada.
Tertemiz.
Senin için. Of, fazla iyiyiz be. Silah var.
Klasik var. Evet.
Birlik olma zamanı.
Reyna. Reyna. Şerif'i versene. Eyvallah.
Ay sularına bizi ayırma fırsatı vermeyin.
Baskılıyorum.
A var iki tane. Girdiler A'ya.
Flash bombası.
Bir düşman kaldı.
Aşağı.
Kalanlar dinlensin. Ben ortalığı toplarım.
Vicdansız değilim. Hallerine üzülüyorum. Ama kazanmanın tadı başka. Kaybetmek hoşlarına gidiyor galiba.
Kısıtlanıyor.
Güldük eğlendik.
Aa.
Ölme vakti.
Parla.
Görüş kısıtlanıyor. Gizlice bakmak yok.
Bilmez ki. Biz de bilmez ki. Olabilir.
Büyük ihtimalle.
Spike yerleştirildi.
Bıçak atıldı.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Çok yakın kalıyor.
Çok yakın.
Birkaç mermi bana koymaz. Siz narin insanlar için durum farklı tabii.
Baskılıyorum.
Yerde kal. Yavaşsın. A'da düşman var.
seksen.
Ne görecekler ki? Gözlerini ayakta kalan son oyuncu. Rakip kendinde görünür.
Ultim hazır.
Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Evet.
Biri bunu alabilir mi? Biri bunu alabilir mi?
Ben pes etmem.
Şimdi baş...
Kimse kaçamaz.
Gittim mi sandınız?
Bıçak atıldı.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de. Ah, ölümün senfonisi. Merak etmeyin. İnsan alışıyor.
Biri bunu alabilir mi?
Teşekkürler. Gidelim kankiler.
Kısıtlanıyor.
Çekilin yolumdan.
Öldün çık.
Öldü. Tamam.
Bomba.
Aldım
Kör ahmaklar.
Dolduruyorum.
Flash bombası. Knockout. Parla.
Bir düşman kaldı.
Buraya kadar.
seksen vurdum.
Sen mi bir?
Dolduruyorum.
Düşmana kısa devre yaptıralım.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Biri bunu alabilir mi? Burası. Hadi.
Baskılıyorum.
İndi.
Ah, kızdım ama.
Radyant öldürüldü.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Öldün işte. Çok abartma.
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız. Teçhizat lazım.
He efendim.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Adamsın.
Kısıtlanıyor.
Oğlum Türkiye mi lan bunu?
Flash bombası. Bomba atıldı.
Ne görecekler ki? Ortada düşman görüldü.
Ne oldu işte?
Bir düşman kaldı.
Flash bombası. Seni öldürmeyecektim. Ama sistem hata verdi.
Helal olsun. İyi oynadı kral.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Evet.
Belli bir düzen oluştu mu?
Bunlar ben de katılıyorum. Yarrağım diyebilirsin Reyna.
Titreyin. Kaçın.
Bıçak atıldı.
Av başladı.
Lütfen.
Şimdi baş...
Bomba atıyorum.
Ultim hazır.
Bilmiş.
Öldü. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Kimse kaçamaz.
Dolduruyorum. Sis atıyorum.
Yok.
Hayatları ne anlamsız.
Bari bana versinler. Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Yok, skin istiyor. <laughs>
Tüm düşmanları temizleyin. Baskılıyorum.
Savunma bence. Aman.
Dördü sindirildi. Ah! Ah!
Ne görecekler ki? Spike yerleştirildi.
Selam. Bye.
Birini vurdum.
Bak görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Bu üç. Oo, size lazım mıydı?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Kanka. Ne?
Kısıtlanıyor.
Gittim mi sandınız?
Lan Reyna, lan Reyna.
Ayakta kalan son oyuncu.
İndi.
Spike yerleştirildi.
Görüş kısıtlanıyor.
Taraf değiştiriliyor.
Ne yapacaklarını kestirmeye çalışırken kafayı yakmayın ha. Düşmanı hafife almak da hata, gözünde büyütmek de.
Ha? Ha? Ha?
Sen biliyor musun?
Çok iyi.
Çok iyi.
Ben de smoke dışı hadi.
Ben smoke'dan hızlı düşüyorum.
Dolduruyorum.
Acımak yok.
Hala.
Flash?
Dolduruyorum.
Abi o flash ne?
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyor.
Adam aşağı düştü abi.
A'da düşman görüldü. Eğil. Dolduruyorum. Spike yerinde.
Bıçak atıldı.
Ortada düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
İşte bu kadar.
Bir takdiri hak ettik.
Kral ben seni ben senin nick'i yeni fark ettim bu arada tamam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Oynamayacaksan ben alırım Şerif.
Evet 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 katılıyorum.
Hiçbir şey yok değil mi?
Puf.
Kazık çaktım, gitmiyorum.
Peki var mı?
Evet.
He?
Peki burada arayış nedir?
Parla.
Dolduruyorum.
Sesleri salıyorum.
<chuckles> Uzman çavuş.
Görüş kısıtlanıyor. A'da düşman görüldü.
Baskılıyorum.
Silah var.
Bir düşman kaldı.
Biri öldü.
Açıyor oğlum la bu. Ya cidden kaç patladı mı ya?
Dolduruyorum.
M V P ben olacağım.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir. Unutma.
Bedava Phantom buldum.
Titreyin. Kaçın.
Sis atıyorum.
Baskılıyorum.
Dolduruyorum.
Orada. Ne görecekler? Ne görecekler?
Dolduruyorum.
yüz yirmi I S O.
Senin için.
Tamir ediliyor.
Dönsene.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Toprağa dön. Ultim hazır.
Beni al.
Elini kolunu sikeyim Can. <laughs> Yo yo ayıp olmaz.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Çok ayıp. Kırıldım.
O zaman kusura bakma.
Gücendim, darıldım.
Dolduruyorum.
<laughs> Satacağım.
Teçhizat gerek.
Silah burada.
Adama, adama alsana. Gerçi kimse para yok ki ama.
Gözlerini kapatalım.
Kısıtlanıyor. Spike yerleştirildi.
Görevin daha bitmedi.
Meziyet için teşekkürler.
Yakala! Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Düşman silindi.
La oğlum.
Ultim hazır. Ay! İyi ki ölmedim ya.
Son sayı.
Hala pes etmediler.
Oğlum elimi sikimde olduğunu nasıl anladın ama?
Hep aynı. Ve nafile.
Pardon.
Afiyet olsun.
Silah verebilecek var mı? Teşekkür ederim. İlk çizmişim kayboldu.
Av başladı.
Bıçak atıldı. Dördü sindirildi.
A'da düşman görüldü.
Daha çok çalış.
Şimdi.
Flash bombası.
İyileştirin.
Girme girme oraya, girme oraya.
Parla.
Odin var. Neon Odin.
Ayakta kalan son oyun.
Odin çekme vaktidir artık. O da Odin.
Rüzgar, yolu göster.
Hayda. Çok aşağı atla.
Çok eğleneceğiz.
Baskılıyorum.
Tam kafadan. Görüş kısıtlanıyor.
Beklemede.
Düşman yerde.
Flash bombası.
Ortada düşman görüldü.
Bomba atıyorum.
Çekilin yolumdan. Düşman görüldü. Senin için.
Arka geliyor arka.
Bir düşman kaldı.
Oğlum sonuncu adama bıçak atak lan.
Al işte sin.
Saldıranlar kazandı.
Sıkalım. Hadi gidelim.
Ah be.
Ben birinciyim. Senin için.